Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 2 Mayıs 2022 pazartesi ve bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Ramazan Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugünkü videomun amacı hem bu Ramazan Bayramı'nı kutlamak hem bazı çiçeklerimi açtı, onları göstermekti arkadaşlar. Hemen geçelim isterseniz çiçeklerime, açan çiçeklerime arkadaşlar. Fazla uzun sürmeyecek bu video. En fazla 5 dakika yapmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim: begonya, parlak Mustafa, gazania, kalanşo filan. Ben bunları şu güzel açmış ama. Şu petunyayı gösterecektim arkadaşlar. Burada iki kök var. Şu pembesi son zamanlara doğru böyle morarıyormuş. Daha yeni anladım ben. Gerçi daha az bir süredir bizimle. Şu da servi arkadaşlar, maşallah. Hanım eli bitkisi arkadaşlar. Şöyle çok güzel çiçekleri açacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Hanım elim. Şöyle söğütler filan, çiçeklerime bir bakın. Avustralya karadutu arkadaşlar, maşallah maşallah. Çok güzel meyveler verdi. Küçücük bitkide. Oh pardon. Şöyle küçücük bitkide bir sürü dut var. Maşallah. Bir çiçeğim şuydu. Petunya, katlı petunya. Şöyle <clears throat> çok güzel açmış bulunmakta. Katlı petunyam. Çok güzel arkadaşlar, maşallah yarabbim. Şu da geçti artık çiçeği, kuruyor bu çiçek. Bunlar da yenice açacak arkadaşlar. Maşallah maşallah. Şeker begonyası, işte rozetler. Şu da çok güzel. Ben buna da bayılıyorum maşallah ya Rabbime. Bu da kalanşo arkadaşlar. Yerli kalanşo. İşte incirdir, kavaktır. Bitkilerim bu şekilde. Dün akşam çok güzel yağmur yağdı. Çok şükür Mersin'e. Aslan ağızları, hercai menekşeler şöyle çok güzel durumdalar hepsi de. Maşallah. Şöyle. Bu da yaprak güzeli biber, kalanşo yine. Şöyle. Çiçekte hatta biberim maşallah. Sukulentler, söğütler filan. Şu da akşam sefası çiçeği arkadaşlar. Ceylan gözü sardunyası, mazı var burada. İşte limon, dut, maşallah dutuma, şunun yaprağına bakın. Kocaman yaprak.
Maşallahı var arkadaşlar. Koskocaman yaprağı var. Biberler, soğanlar filan. Dutun dibinden de filiz vermiş dut. Şöyle işte çiçekler. Dün akşam yağmur yağdı demiştim. İşte şeyi arta kalanları diyebilirim. Bu videoyu bunun için yapmadım arkadaşlar. Ama bunu da göstermezsem olmaz. Çok güzel, aşırı güzel arkadaşlar. Bu ağaç orkide ağacıdır bunun adı. Erguvan filan değil ama aşırı güzel. Bu videoyu asıl yapmamın amacına doğru gidiyoruz. Aşağıya da komşumuz biberler ekmiş maşallah bir sürü şöyle. Şurada dut ağacımız var işte bu şekilde. Şimdi az kaldı arkadaşlar, sabredin. Şu zeytine bakın, çiçekler açacak bir sürü maşallah. İnşallah bu yılda meyve alırız. Geçen sene bir 15 tane filan meyve almıştık. Maşallah yanında da biber var. Çiçekte biberim. Maşallah maşallah. İşte burada da biberler, pepino, domates ki bildiğiniz üzere şu domatesin bu koltuklarından çıkan yerleri var ya arkadaşlar, onları kırıp kırıp atmamız gerekiyor. Ben birazcık daha büyüteceğim. Şu boylara ulaşınca kırıp atacağım. Atmayacağım daha doğrusu. Kıracağım, ekeceğim yeri. Daha da çoğaltacağım yani Allah'ın izniyle domatesimi. Pepino işte. Şurada Meksika petunyası var. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada roze çiçeği yine. Aloe vera ve asıl amacım bu değil gerçi. Bu da şey, adı nedir? Kaloşa. Şimdi şunu nasıl göstereceğim? Şöyle roze çiçeği çok güzel. Ve geliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Tatam tatam, çok güzel değil mi? Şuna bakın. Maşallah maşallah. Galatasaray gülüm. Gerçi ben Fenerliyim ama. Ah be gülüm, niçin Fenerli değilsin sen? Niçin Galatasaraylısın ha? <laughs> Olsun olsun, ben seni böyle de seviyorum. Canımın içi. Şuna bakın, çok güzel, mis gibi kokuyor arkadaşlar. A101'den almıştım bunu. De kaç yıl önce, 3 yıl falan olmuştur arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın, çok güzel. İyi ki de almışım. Yapraklarında birkaç sorun var. Anlamadım ben bu sorunları. Pas hastalığı mı var, külleme mi var? Pek anlam veremedim. Umarım kötü bir hastalık belirtisi değildir. Umarım geçer. İnşallah arkadaşlar. Korkutmaya başladı bu beni. Rozetim de şöyle yeniden şeyler vermiş bu arada.
Filizler vermişti. Asıl şey bu videonun amacı şu güldü arkadaşlar. Şuna bakın, çok güzel. Aşırı güzel değil mi? Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın ya Rabbim. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videonun asıl amacı buydu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 5 dakika dedim, 7 dakika oldu, kusura bakmayın. Ben hep böyleyimdir. 10 dakika derim, 20 dakika olur. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.